Kardeşlerim, Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnnel ulemâe verasetul enbiya. Alimler nebilerin, peygamberlerin varisleridir. Onların mirasçılarıdır. Ve innel enbiyâe lem yuverrisû dinaran ve la dirhema. Ve peygamberler de ne bir dinar ne bir dirhem miras bırakırlar. İnnemâ verrasul ilm. Onların miras bıraktıkları şey ilimdir. Femen ahazehu ahaze bihazzin vafir. Kim de o nebilerin bıraktığı bu mirastan bir pay elde etmişse, ondan bir parça da kendi hissesine düşmüşse gerçekten büyük bir pay almış demektir. Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mirasından bazı şeyleri aramızda müzakere etmek üzere toplandık kardeşlerim. Onun bıraktığı şu ilim mirasından bir pay, bir nasip elde etme gayesi güdüyoruz. Yüce Allah Tebareke ve Teala beni sizleri muvaffak eylesin. İlim budur kardeşlerim. Bizde ilim budur. Rabbimizin buyurdukları, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduklarıdır. İbnül Kayyim rahimehullah demiş ki: El ilmu kâlallahu ve kâle rasuluhu ve kâle sahabetuhum ulul irfani. İlim Allah böyle buyurdu, Resulullah böyle buyurdu, sahabeler böyle buyurdu demektir ki zaten o sahabiler de gerçek irfan sahibi olanlar onlardır. El ilmu kâlallahu ve kâle rasuluhu ve kâle sahabetu hum ulul irfani. Mel ilmu nasbeke lil hilafi sefahaten beyner rasuli ve beyne ra'yi fulani. İlim Allah'ın buyurduğu, Resulünün buyurduğu, sahabenin buyurduğudur. İlim sefihçe, ahmakça Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, Resulün sözleriyle falanın ve filanın, falancanın ve filancanın görüşlerini, reylerini mukayese ederek bunlar arasındaki ihtilaftan tercih yapmaya çalışmak değil. İmam Ahmed İbn Hanbel radıyallahu anhu da demiş ki, Muhammed peygamberin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dini ahbardır, yani haberlerdir, hadislerdir. Bir genç için, bir adam için ne güzel bir binek, bir vasıtadır Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den aktarılan asar, eserler. La tergabenne anil hadisi ve ehlihi ve ra'yu leylun vel hadisu neharu. Sakın ha demiş, hadisten de, hadisin ehlinden de yüz çevirme. Rey, görüş, bunlar bir gece ise hadis, asar, bunlar bir gündüzdür. İmam Şafii de demiş ki: Kullul ulumi sivel Kur'ani meşgaletun illel hadise ve ilmel fıkhi fi'd-dini. El ilmu ma kana fihi kâle haddesena ve ma siva zâke visvâsu'ş şeyatin. Kur'an'ın dışındaki bütün ilimler boş meşgale, boş uğraşma. Ancak hadis ilmi ve dinde fıkıh ilmi hariç müstesna. İlim demiş, İçinde kâle haddesena olan şey. Anlıyorsunuz değil mi? Kâle haddesena, böyle buyurdu, bize böyle tahdis etti, böyle aktardı. Asarın rivayet edilmesidir. Ahbarın aktarılmasıdır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinin söylenmesidir. El ilmu ma kâne fîhî kâle haddesena ve mâ sivâ zâke visvâsu'ş şeyatîn. İlim içinde kâle olan, haddesena olan, ahbarana olan, kâle Resulullah olan şeydir. Dışındakiler ise şeytanların vesveselerinden ibarettir.